Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on dokuz Aralık iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün burcunuz üzerinde etkili olabilecek tüm etkilerden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırların yeniden belirlenme ihtimali de bulunuyor. Anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlar gündeme gelse de üstesinden gelebilirsiniz. Çabaladığınız sürece karşılığını alabileceksiniz. Bugün karşılaştığın sorunlarda geçmişinde yaptığın hataları gözden geçirmeli ve adım atacağın yöne çıkardığın derslere göre karar vermelisin. Bu sayede aynı hataları tekrarlamaktan kurtulabilir ve sorunların üstesinden kolayca gelebilirsin. Bencilce düşündüğün zamanlardan geçiyorsun. Bu bencilliğin özellikle yakın çevren ile olan iletişimlerine yansımaması konusunda dikkatli olmalısın. Çevrendeki insanların fikirlerini de önemsemeli ve kendine bu sayede yeni bakış açıları katmaya çalışmalısın. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmelerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Hislerinizi net olarak açıklamaya çalışın. Ufak tefek gecikmeler yaşanabilir ancak bunların da aslında sizi zorlamayacağını bilmelisiniz. Hemen her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gün. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Olumsuzlukların son zamanlarda karşınıza bolca çıkıyor olması, her şeyin karmaşık olmasına neden olabilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının da son bulması için harekete geçin. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek aksaklıklar gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız ona göre adımlar atmalısınız. Denge kurmakta zorlanmayacağınız bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları biraz daha dengelemeye çalışmalısınız. Kararların arkasında durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yaşanabilecek kararsızlıkların önüne geçebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Bugün düşüncelerin konusunda direttiğini fark edebilirsin.
Bu durum olaylara farklı bakış açısı ile yaklaşmanı engelleyecek ve seni sabit fikirli davranmaya itecektir. Bu sebeple yeni yaklaşımlar konusunda daha açık davranmanı ve çevrenden gelen yapıcı eleştirilere kulak vermeni tavsiye ederim. Ayrıca bugün verdiğin sözleri tutmak konusunda zorlanabilirsin. Kendini daha içine kapanık hissedebilir ve bireysel olma isteğin artabilir. Bu konu ile ilgili açık davranmalı ve mümkünse verdiğin sözleri bir günlüğüne ertelemeyi denemelisin. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda bugün kendinizi çok daha canlı ve istekli hissedeceksiniz. Kişisel olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamalı ve tüm olumsuzlukların üstesinden gelmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjiniz bir hayli yüksek. Doğru ve kararlı adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun ya da sıkıntı ile karşı karşıya kalmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. Bilinçli adımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçtesiniz. Sözel iletişim gücünüzden de doğru anlamda yararlanabileceksiniz. Harekete geçme noktasında elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Dengeli zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün kendi hayatın ile değil, yakın çevrenin hayatı ile daha fazla ilgilendiğin bir gün olabilir. Çevrendeki bazı insanların yaşadığı sorunlar ile ilgilenebilir ve eleştirilerini açıkça dile getirebilirsin. Bu durum arkadaşlık bağlarının artmasını ve gündelik sorunlardan uzaklaşmanı sağlayacaktır. İş hayatında çalışma arkadaşlarının desteğini alman gerekebilir. Güvendiğin insanlar ile paylaşımını arttırmalı ve ortak bir işe girişmekten kaçınmamalısın. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek moralsizlikler yaşanabilir. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizdeki yoğunluktan en doğru şekilde yararlanmanız gerekiyor. Mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz ancak bunun da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Belirsizliklerin önüne geçmeniz gereken bir gün. Sınırların bilincinde olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün belirsizliklerin üzerine gitmeli ve kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Kişisel güvensizliklerinizin de son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Hedeflediklerinize adım adım ulaşma şansınız da var. Enerjinizdeki yoğunluğu doğru yönetebildiğiniz sürece her türlü olumsuzluğun da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün enerjinin ve motivasyonunun oldukça yüksek olduğu bir gün. Takındığın bu pozitif tavrı kullanarak özellikle kariyer ya da eğitim hayatında cesur adımlar atabilirsin. Bu durum uzun vadede sana birçok getiri kazandıracak ve farklı fırsatlar ile karşılaşmanı sağlayacaktır. Fakat bugün ikili iletişimlerin konusunda dikkatli davranmanı tavsiye ederim. Fark etmeden düşüncelerini fazla sert ve net bir tavır ile dile getirebilirsin. Bu durum yanlış anlaşılmana ve çeşitli tartışmalar yaşanmasına sebep olabilir. Sana tavsiyem girdiğin iletişimlerde daha sakin ve açıklayıcı konuşman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü gelişmeyi yakından takip etme arzunuz da var. Uygun koşulların oluşması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Gereğinden hızlı davrandığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, seçimleriniz konusunda daha dikkatli olmalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Bugün, maddi seçimleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, burcunuzun alacak olduğu etkilerden daha dengeli yararlanmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Gereğinden fazla hızlı hareket etmeniz, kafanızın karışmasına neden olabilecektir. Bugün yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Bu durum özellikle kariyer anlamında karşılaştığın bazı sorunlarda, alternatif çözümler üretmene ve başarılar elde etmene yol açacaktır. Ayrıca üstlerin ile diyaloglarının arttığı bir gün geçirebilirsin. Girdiğin iletişimlerde kullandığın dil senin için önemli olabilir. Bu sebeple düşüncelerini diretmemeli ve daha orta yolcu bir tavır takınmalısın. Enerjini düşürmeyip, kendine güvenini koruduğunda alacağın başarılar ve geri dönüşler seni de oldukça şaşırtacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Özensiz yaklaşımlarınızı bir kenara bırakmalı ve ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Bilinmezliklerin önüne geçmeli ve daha anlaşılabilir olmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Olumsuzlukların önüne geçebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Düşündüklerinizi gerçekleştirme noktasında yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün analiz yönünün oldukça güçlü olduğu bir gün. Gün içinde meydana gelecek olayları önceden gözlemleyip erken müdahalede bulunabilirsin. Bu durum sayesinde gününü kendi adına kolay ve rahat geçirmen mümkün olacaktır. Öte yandan duygularını kolayca gizleyebiliyorsun. Fakat duygularını içine atman, negatif enerjinin üzerinde birikmesine neden oluyor ve enerjini önemli ölçüde etkiliyor. Bu sebeple sana tavsiyem yaşanan her durumda duygularını rahatça ifade etmekten çekinmemen olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayacaksınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Beklenmedik sorunların ve sıkıntıların da geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinizin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bundan da en iyi şekilde yararlanmaya çalışın. İhmalkar yaklaşımlarınızı bir kenara bırakmanız gerekiyor. Bugün, maddi yaklaşımlarınızı tekrardan gözden geçirmeniz gerekmekte. Yoğunluk içerisinde olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, burcunuz üzerinde etkili olabilecek tüm olumsuzlukların önüne geçmeye çalışmalısınız. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız olan bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların tamamen önüne geçmeye odaklanmalısınız. Bugün maddi anlamda yaşadığın sıkıntılar gündeminde olabilir. Bu sıkıntıları çözümlemek için adım atman gerektiğinin sen de farkındasın. Fakat kendi fikirlerinde diretiyor ve çevrenin fikirlerini önemsemiyor olabilirsin. Bu durum seni alternatif çözümler üretememeye ve kendini bir çıkmazda hissetmene yol açabilir. Ayrıca kendine güvenini koruman gereken bir gün. Özellikle kariyer anlamında kendini ön plana atmalı ve fikirlerini açıkça dile getirmelisin. Bu sayede çeşitli başarılar elde edebilir ve iş yerindeki itibarını arttırabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Hislerinizi açıkça ifade etmekten kaçınmayacaksınız. Zorlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekmeye başlıyorsunuz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sorunları ortadan kaldırmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ortaklaşa kararlar almaya yatkınsınız. Tek başınıza hareket etmekten ziyade etrafınızda insanlar olsun istiyorsunuz. Sağlam adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebilecek olmanız da önemli.
İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Bugün kariyer anlamında isteklerinden taviz vermek istemediğin bir gün geçirebilirsin. Kendine güvenini koruyup, isteklerin doğrultusunda çalışmaya başlaman ve sınırlarını net bir şekilde ifade etmen, uzun vadede çeşitli fırsatları ve başarıları beraberinde getirebilir. Fakat bu tavrını özel hayatında da uygulamaktan kaçınman gerekiyor. Aksi takdirde partnerinle aranda yaşanacak sorunlar seni ve partnerini oldukça yorabilir. Bu sebeple sana tavsiyem kendini biraz geri planda tutman ve uzlaşmacı bir tutum sergilemen olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda aksaklıkların ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Aldığınız etkilerden ve enerjilerden de doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Enerjiniz yüksek ve bu da her şeyin daha da iyiye gidebileceği anlamına geliyor. Tüm olumsuzlukları geride bırakmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gereğinden fazla hızlı hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Üstesinden gelmekte zorlanabileceğiniz bazı gelişmeler de gündeme gelebilir. Abartıdan olabildiğince kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İyimserliğinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Her türlü sıkıntının önüne geçmeniz gereken bir gün. Bugün aile içinde yaşanan maddi sıkıntılar gündemde olabilir. Bu sıkıntılar karşısında daha fazla fedakarlık yapman ve anlayışlı davranman gerekiyor. Bu sayede ailene destek sağlayabilir ve sorunların çözümünde yardımcı olabilirsin. Bunun yanı sıra çevrenin fikirlerine daha fazla güvenmeni tavsiye ederim. Özellikle kariyer anlamında alacağın kararlarda gelen yapıcı eleştirileri daha fazla dikkate alman, yanlış yapma olasılığını fazlasıyla düşürecektir. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda detaylara çok fazla takılı kalabilirsiniz. Olumsuzlukların bir an önce önüne geçmeli ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gündesiniz. Dengeli olmaya devam etmeniz gerekiyor.
Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün ufak tefek tatsızlıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gereksiz riskler almaktan kaçınmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Sınırlar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeye çalışın. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kötümser düşüncelerden uzak durmalı ve etkin yaklaşımlar ortaya koymanın yollarını aramalısınız. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Tavırlarınızın da belirleyici olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Genel olarak kendinizi ön plana koymaktan da kaçınmayacaksınız. Bugün hedeflerin ile ilgili adım attığın konularda aldığın olumlu dönüşler seni oldukça keyifli hissettirebilir. Enerjini ve motivasyonunu koruyup, kararlı bir şekilde çalışmalarına devam etmen sonucu, uzun vadede başarılarını arttırmaya devam edebileceksin. Fakat kendini duygusal anlamda dengesiz hissettiğin bir gün geçirebilirsin. Duygu durumunda yaşanan bu dengesizlikleri çalışmalarına yansıtmamalı ve kendine yalnız kalabileceğin zamanlar yaratmayı da unutmamalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı açıkça ifade etmek isterken dramatize bir yol izleyebilirsiniz. Atacak olduğunuz her adımı daha da dikkatli atmanız gerekmekte. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağlamalısınız. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha şanslı hissetmeye başlıyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal durumunuz fazlasıyla zorlayıcı olabilir. Ödemeler noktasında biraz daha sabırlı olmalısınız. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün atılacak adımlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışacaksınız. Tavırlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Gerekli olmayan adımları attığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün mantığını ön plana koyduğun bir gün olabilir. Özellikle kariyer ya da eğitim hayatında atacağın adımlarda mantığınla hareket etmen, doğru kararlar vermene ve çeşitli başarılar elde etmene neden olacaktır. Analitik zekan ile öne çıkacağın bugün de üstlerin ile olan iletişimine dikkat etmen gerekiyor.
Fazla sert çıkışlarda bulunmamalı ve yaşanan fikir ayrılıklarında uzlaşmacı bir tavır sergilemelisin. Aksi takdirde yaşanacak tartışmalar enerjini gereksiz bir şekilde düşürecektir. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Tavırlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Olaylar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeye çalışın. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçının. Elinizdekilerin kıymetini bildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Dengeleri tamamen lehinize çevirmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmamalısınız. Kavrama yetiniz bir hayli yüksek. Olaylar üzerinde etkinlik göstermeyi de başaracaksınız. Olumsuzlukların geride kalmasını istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da mutlaka denge içerisinde atmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üzerinden gelme şansınız var. İletişime gereken önemi vermeniz gerekiyor. Bugün yaşadığın çeşitli olaylarda dostlarının desteğini yanında görebilirsin. Bu durum duygusal anlamda yoğun bir gün geçirmene ve arkadaşlık ilişkilerini arttırmana yol açacaktır. Arkadaşlarından aldığın bu duygusal desteği kullanarak önüne odaklanabilir ve kendini daha güçlü hissedebilirsin. Öte yandan bugün alışkanlıklarının dışına çıktığın bir gün olabilir. Genellikle konfor alanına bağlı olan bir yapın olsa da, farklı yollar denemek seni heyecanlandıracak ve çeşitli başarılar elde etmene neden olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Hislerinizi açıkça ifade etmeniz gereken bir gündesiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlar da gündeme gelebilir. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yüksek enerji altındasınız. Başarıya ulaşmanızı sağlayacak adımlar atacaksınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacağınızı bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.